Sen burayı biraz da böyle bir canlandırmak istedin değil mi?
Ya tabii öyle. Biz şimdi eski, biz buraya doğduk da yani.
Sizin eski ev burası. Tamam.
Ben 20 yaşına kadar buraya geldim. Onun üzerine de kartopuyu, onun üzerine de şey alçı. Üstünü bayağı yapmış ustam.
Tamam. Ha, bakalım abi. Arasındaki mesafe. Bu ne kadar dar olursa çayın rekoltesi o kadar yüksek olur, o kadar ağır olur. İçerisindeki kuru madde miktarı fazla demektir.
Evet sevgili dostlar, herkese günaydın. Böyle yağmurlu, bulutlu, soğuk bir güne uyandık. Uğur abi içeride. Yani dışarı çıkayım dedim, havayı göstereyim sizlere. Uğur abi günaydın.
Günaydın Harzem.
Ne yapıyorsun abi?
Düşünüyorum.
Ne düşünüyorsun?
Neyi düşünüyorum biliyor musun? Seninle de paylaşayım ya. Bugün şimdi bir arkadaş aradı beni de bir işi varmış. Dedi beraber yapalım. İşte yardım istedi benden. Bu ısıtma soğutma otomasyon sistemleri falan yapıyorlar bu AVM'lerde, işte iş merkezlerinde veya soğuk hava depolarında nemlendirme sistemleri yapıyorlar. Beni aradı. Niye beni aradı biliyor musun?
Bilmiyorum.
Aslında ben o işi yapmış değilim. Geçen gün de hatta, geçen sene miydi ya? Güneysu işte belediye başkanı dur dedi, seni dedi belediyeye peyzaj mimarı almak istiyoruz. Peyzaj mimarı olarak almak istiyoruz. Ben de direkt yok dedim. Yani ben böyle çok fazla iş teklifi geliyor. Ve böyle şey iş teklifleri yani hani nasıl söyleyeyim işte yağlı, karlı yani üst seviye diyebileceğim. Niye biliyor musun? Yani aslında şu anda yaptığım işle ilgili kimse mesela kara kaşla kara gözüne şey yapmıyor.
Tabii.
Yani o can var ya İngilizce'den kullanılan ability. Bir şeyleri yani ability'nin yüksek olması seni ön plana çıkartıyor. Ama ben çalışmayı sevmiyorum. Yani çalışmak bir nevi bir yere kendini böyle vakfetmek gibi mi desem? Yani hayatını ipotek edip karşılığında işte ay sonunda bir maaş almak veya işte bir kazanım elde etmek. Ama bir tane hayat var ya, onun bir maddi karşılığı var mı? İşte orası çok büyük soru işareti bende. Burada yaptığım işler veya işte daha önce peyzaj işi yaparken ya da yine burada kafamın boş olmasından dolayı işte ürettiğim fikirlerle, yeniliklerle o vizyon var ya, onu aslında burası sağlıyor, çalışmamak sağlıyor. Yani işe gitme algısı, mesai algısı olmadığı için sürekli yüksek kalıyorsun ve yaratıyorsun. Bu sefer de insanlar senden tabii faydalanmak, işte yararlanmak, fikir almak, istiyorlar. Otomatikman sana teklifler gelmeye başlıyor. Yani burada ben mesela oturdum bekledim. Hani bazen diyorlar ya şans işte bir sefer karşına çıkar. O belediyedeki peyzaj işinde de aynı oldu. Herkes dedi ya niye gitmiyorsun? Böyle şey bir sefer olur. Adam kendisi teklif etmiş yani gibi. Aslında öyle değil biliyor musun?
Öyle vallahi abi. Şans bir kere geliyor yani senin hayatında.
Ben buna katılmıyorum. Şöyle ben şurada beklersem evet bir sefer belki gelip beni bulabilir.
Ama bir işte bir kere yani. Tabii hayatında sürekli önüne şanslar çıkıyor ama mesela bir teklif geldiğinde o teklif ikinci kere gelmiyor misal. Onu demeye çalışıyorum.
Bana geliyor.
Yok sensin inşallah.
Niye geliyor biliyor musun? Onu da ben çok düşündüm.
Hı.
Aslında sen kendin yani daha doğrusu şöyle şansı biraz anlatmak istiyorum ya. Arabayla gidiyorsun. Tam böyle ışıklardan geçerken sarı yanıyor, kırmızı yanıyor. Sen de yeşilde geçiyorsun. Şans budur. Bu kadar bir şeydir yani. Ama sen burada yani sürekli olarak geleceğe bir potansiyel şans birikimi yaratıyorsan senin orada kullanabileceğin, karşına çıkan şanslarda kullanabileceğin miktar çok daha fazla artıyor. Ama ben çok daha dar bir yerdeysem, belki de karşıma 10 şey çıkacaksa o benim için bir tanesi şans. Ama çok daha geniş bir kafadaysam karşına 10 tane şans çıkma ihtimali oluyor. Yani o 9'unu da kullanabiliyorsun. Ben böyle görüyorum.
Olabilir vallahi bilmiyorum. Yani herkesin hayatında farklı tabii ki.
Yani şanslı insanlar vardır, şanssız insanlar vardır denir ya. Tamam, insanların başına kaotik olarak kimin başına daha fazla şey gelebilir, kimin daha fazla fırsat olabilir. Eyvallah. Ama örneği arttırdığında istatistik yüzdesi aynıdır ya. Yani sen kafandaki şans yüzdesini arttırdığında aslında onu bulma ihtimalin bire yakınsar. Yani bir yerde sonsuz var, bir yerde kesinlik var. Sen kesinliğe yakınsarsın. Yani limit kesinlik olarak yakınsarsın. Tam olarak gidemezsin. Eyvallah. Ama şanslı böyle oluyorsun. Mesela ben çok şanssızım diyen insanlarla bakıyorum, düşünüyorum, konuşuyorum. Aslında kendisi yaratmamış o ortamı. Yani o şans geldiğinde onu alabilecek potansiyele kendini ulaştırmamış diye şans onu bulmamış. Yani öyle, öyle görüyorum. Bir de şöyle bir şey de var. Sadece onu belki bulmak veya işte burada kendini geliştirip tırnak içerisinde daha sonra ona ulaşmak da değil. Kafanı da öyle kodluyorsun. Yani ben bir şeyleri yapabilirim, şans beni bulur gibi kafanı kodladığında aslında yürüdüğün yol da o şekilde oluyor. Ama ben zaten hiçbir şey yapamam, İşte benim zaten karşıma çıkmaz. Hayatta bir sefer geldi, daha onu da kullanamadım dediğinde Sen oraya bakmıyorsun. Dolayısıyla oraya gidemiyorsun. Nasıl motosiklet arabada baktığın yere gider ya. Yani oraya bakmıyorsan zaten oraya gitme yolundan yürümüyorsun demektir. Bunu düşünüyordum ya bir 15-20 dakikadır. <laughs> Daha önce de ben bunu çok düşündüm. İşte
Ne yapacaksın şimdi abi sen orada? Onu ben anlamadım.
ya ben şimdi yardım edeceğim arkadaş. Yok dedim ilk başta da. Şimdi birkaç günde yağmurlu. Sevdiğim de bir abim. Yani çalışacağım. 3-5'te kazanacağız. Beraber takılacağız yani birkaç gün. O normalde burada değil, İstanbul'da yapıyor. İşte Rize'den iş almış. Şimdi bakalım görüşeceğiz işte, gideriz, değişiklik olur. Kablo bağlayacağız. İşte onların yazılımlarını Tarık abi var, mühendis zaten o yapıyor. Biz de o yazılıma göre hatları çekeceğiz. İşte nem, ısı, sıcaklık kontrolünü falan yapan sistemleri kuracağız. Güzel olur ya, farklı olur. Şu anda da vaktimiz müsait.
Hadi bakalım.
Onları yapabiliriz. Ben sabah bir Hazavit'e gittim. O bir parça bir yer kalmıştı ya. Orayı hallettim. Sonra çıktım dağa. Dağda biraz likapa otlarını falan yaptım. Geldim işte şimdi bir şeyler yedik. Öyle oturuyordum, onu düşünüyordum. Biz şimdi şey yapalım, bir Güneysu'ya inelim Nalbur'a. Ben bir tane bir bel çantası alayım. Bazen yüksekte çalışacağız veya işte bir şeyler not almam gerekecek. En azından böyle işte pensenin, vidaların vesaireyi koyabileceğim, not defterini koyabileceğim bir şey alalım. Benim vardı da onu şimdi bulamadım ya. O galiba burada değil. Sonra da çıkalım dağa şey yapalım. Ot temizliğine devam edelim. Bugün de öylece kapatalım. Yağmur yağarsa da istirahat. Yağmur yağarsa paydos dedik. Yağdı bile. Biz ama inelim yine o şeyi alalım. Bir de bir arkadaşa uğrayalım. Bir iki orada muhabbet edelim, çay içelim. Sonra dönelim eve. Bugün de böyle soft bir gün olsun ya. Ne olur?
Bir şey olmaz.
Bence çok da güzel olur. Aynen. Osman ne haber?
İyi abi, ne var ne yok.
İyi, ne olsun ya.
Hoş geldiniz.
Ya hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Keşfe çıktınız galiba.
Ya aynen dedik aşağı baktım çimler bitmiş. Dedim bir bakayım olmuş mu?
İyi yaptınız.
Böyle bir hoşuma gitti ya. Biz ne kadar çim alan yapardık ya.
Şimdi kalmadı.
Eskiden idi ha. Burayı da yeniden restore ediyorlar. Turizm amaçlı kullanacaklar. Burası normalde çaylıktı. Şu duvarlarını falan yenileyip böyle düzlediler.
Hmm.
İşte burada kamkatlar var, açelyalar var. Baksana açelya ne kadar güzel olmuş. Sanki şey yapay çiçek gibi değil mi?
Hmm. Hmm. Ne ki abi burası?
Ya burası eski bir evdi işte.
Ha.
Bak şunu bir göstermek istiyorum ya.
Açelya buradan tabii çok alıp götüren oluyor. Ama asitli toprakları seviyor. Yani biraz böyle bir buranın bitkisi. Aslında saksıda o asitli toprak sağlansa düzgün bir preparat karışımıyla yetiştirilebilir. Burada çok güzel oluyor ama bunlar şimdi daha yeni dikmiş. Açacaklar, büyüyecekler. Burada limon mandalina falan var. Bak limon dikmiş. O elma ağaçları, meyve ağaçları. Ya güzel oldu burası. Burayı da sökerken dediler ki çaylık sökülür mü falan, işte bir sürü şeyler. Klasik muhabbetler.
Kime ait abi?
Burası işte şey, o Osmanlıların.
Ha.
Osman babası Mehmet abi yapıyor burayı. Güzel olmuş ya. Burası işte çaylıktı. Ha, şu anda çok güzel bir şey. Peyzaj alanı, bahçe. Tatlı. İçeriye nerede? Kapısı nerede acaba ya? Dur bakayım. Arkadan mı girişimiz bakalım. Abi neler ya.
Açık mı?
Bakacağız. Ha şurada. Hmm. Tabii merdivenler falan, sistemler kurulmuş. Merhaba abi.
Oo, hoş geldin. Ne haber?
Hoş bulduk.
Evet.
Dedik bir bakalım, bir kontrol edelim son halini ya.
Nasıl? Son hali uçtan aşağı bak.
Tamam. Nasıl gidiyor abi?
İyi.
Ha, yalıtım falan da yaptım bunu değil mi?
Aha.
Tamam.
Bu şeyde böyle bir şey yaparım ben de.
Üst.
O sağını solunu
Hmm.
onun üzerine de kartopuyu, onun üzerine de şey alçı. Üstünü bayağı yapmış ustam.
Tamam. Ha bakalım abi. Ha, sen burayı bayağı teferruatlı yapıyorsun.
Evet.
Güzel.
Yani o çıkması oradan dikkat edin.
Aynen.
Sıkışmasın da.
Dikkat et takmasın ha.
Şu yapacak oturun bir şey olsun.
Aha, böyle. Hmm. Böyle oda oda olacak değil mi?
Zaten böyle oda odaydı.
Ha böyle. Eski evler de böyle çok daha kalabalık kalındığı için işte bir ailenin bir odası, işte bir ailenin bir odası, değil mi?
Ufak ufak da oda oda.
Ufak ufak.
Herkese bir oda.
Herkese bir oda aynen.
Oda böyle. Otel gibi odaydı.
Burası normal ev diye mi kullanılıyordu?
Aynen öyle. Tabii.
Normal ev. İçeri taraf balkon.
Çok fazla oda var ya.
Ya mesela düşün işte baba, kardeşleri işte aileleri evli.
Balkonlar içeri.
Hı.
İşte bir aile burada, kardeşinin ailesi orada. Böyle kalabalık kalınıyor diye.
Burası yok ya.
Ha burayı yeni kattın değil mi?
Buraya sonradan ben ilave yaptım onu.
Bu mutfak gibi bir şey mi olacak burası?
Burayı mutfak yaptık ya.
Ha.
Burayı açık mutfak böyle.
Hmm.
Yani yemek yemek için masaya atarsın rahat rahat.
Buranın mimarisi de çok uygunmuş bu işe ya.
Mimari döndü. <laughs>
Mimarisi aynı.
Burası restore mi ediliyor yoksa yeniden mi yapılıyor?
Ya restore ediliyor. Bu parça yeniden yapılmış ama bir mutfak alanı yapılmış.
Ha.
Orayı sonradan ilave yaptık yani. Alt üst.
Alt kat ne olacak abi?
Altı tane bu şekilde.
Gene aynı oda.
Aynı.
Tamam.
Alt üst aynı. Fark etmiyor.
Hmm.
Buranın bazı sıva yerleri kopardım.
Hmm.
Bu şimdi serpme su olacak. Üzerine alçıpan olacak.
Tamam. Güzel, çok güzel abi. Burası da böyle yemek alanı gibi.
Burası oturma salonu.
He.
Buraya bir tane kemer yapacağım burada kapıda.
Hmm.
Yani hem oturma hem mutfağa gidiyor hem öyle gelsin.
Tamam. Harika.
Burası aslında en güzel yer, bunun burası diyor böyle koridor. Tek tek masalar koysun, koltuklar koysun, televizyonu koysun oraya.
Hmm. Tamam. Aynen.
Herkes odasından çıktığı zaman oturabilir.
Evet. Hem de böyle sıcak, samimi bir yer. Güzel ya, benim hoşuma gitti. Böyle
Orayı da yeniden yaptım mesela. Burası aslında buradan öteye doğruydu. Burayı banyo yaptım. Her kata banyo yaptık yani.
hmm.
Tuvalet o taraftan.
Tamam.
Buradan giriş kapısı yaptık. Bu yoktu yani buraya.
Tamam.
Bunun eskiden merdiven burasıydı yani.
Ha, ha öyle mi?
Burada dönelim merdiven vardı buralara.
Hmm.
İki tane dönelim var. Burası eskiden böyle ateşli gidiyordu, tamam mı?
Hmm.
Yani komple bir şeydi.
Ateşli üst kataydı yani.
Yok alt katı da ha, boş.
Ha alt kat, ha burası boş. Anladım.
Bak şimdi altta göstereceğim size altta gibi.
Tamam. Tamam.
Merdiven dairesini ben buraya şimdi yaptım ama yoktu yani.
Ha anladım.
Burası ateşli girdi mesela. Şimdi banyoda ikili. Buranın kapıyı yok yani. Kapıyı açtım.
Hmm. Evin hayatına giriş.
Yani şura, şu kapıyı kapatacağım.
Hmm.
Burayı kapatacağım. Giriş oradan oldu ana kapı. Buradan bu daireye, oradan o olur. Buradan öteye doğru şey diyor. Komple ateşli gidiyor burası. Ateşli yaptım.
Ha buradan itibaren buraya da banyo yaptım.
Burayı bozdum, banyo yaptım buraya. Burada altları yüksek, daha yüksek.
Altın odalar biraz daha büyük büyük tabii. Ha, tavanlar da iyi.
Aşağı yukarı bir 20 santim daha yüksekti. Böyle yünlerden yapıyorum ki yani ses ve sıcak soğuk yapmıyor.
Hmm.
Tamam, çok iyi bu.
Tamam. Taş yünü mü bu?
Taş yünü.
Hmm. Valla çok güzel bir şey yaratmışsın ya. Çok güzel.
Ama belimizi buktu yani.
Ya çok zor bir iş.
Zor değil, çok da pahalı her şey. Hiçbir şey tutulmuyor.
Tabii abi.
Her şey çok pahalı.
Evet. Maalesef öyle.
2 sene evvel evi yapsaydık hani aşağı yukarı dörtte bir masrafıydı.
Öyle değil mi?
Ya buraya bir zaman orta aldım.
Hmm.
Bu adam bir türlü ne yaptı da ne etti ne verdi en son kafam kızdı.
Evet.
Dedim ya bozuyorum bunu ya alın ya varın yani.
Sen burayı biraz da böyle bir canlandırmak istedin değil mi?
Ya tabii öyle. Biz şimdi eski ev.
Sizin eski ev burası.
Biz buraya doğru büyüdük de yani.
Tamam.
Ben 20 yaşına kadar buraya geldim.
Hmm.
Burada.
Anladım. O da seni çok motive etmiştir yani.
Bir de dededen kalma, sana dişi bunun çok önemli taşı yani.
Hmm. Evet.
Bu taşı her yere bulamazsın ve şimdi yapan yok yani, anladın mı?
Doğru.
Ben şimdi bunu aslında daha şey yapacaktım da yani saçağı alsaydım altta daha başka bir proje yapacaktım ama o zaman çok ben şey olurdu. Çok yani korkuyorum.
Komple boz yap olacaktı o zaman, değil mi?
Ama böyle daha iyi oldu. Bir, hem eskiyi de andırdı biraz.
Evet. Aynen, çok güzel. Bunlar zaten eski doğramalar.
Bak bunlar zaten bunlar hiç şey etmiyor. Dokunmuyor.
Tamam, bunları hiç atmadın, çok güzel.
Bunlar için uzunu kapatıyoruz da yani.
Anladım. Tamam, süper. İyi de abi, kolay gelsin ya.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ya çok güzel bir şey çıkacak da.
Bakalım.
İşin çok tabii. Çok güzel. Ağır bir şey değil.
Ya ustalar biraz, gerçi işin %60'ı 70'ini ben yaptım da yani.
Evet. Öyle yapabildin onu da zaten.
Sadece işte suvayla alçıpan işini olan yaptırdım.
Tamam. Hmm. Tamam.
Gerçi alçıpan işini ben de yaparım fakat yani olmuyor.
Hmm.
Hepten bittik ya.
Anladım. İyi abi, kolay gelsin ya.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Kolay gelsin.
İnşallah son halinde çekeriz burayı.
İnşallah. Ulan Haziran'ın birinde bitirme planlamıştık da bakalım.
Ha. Haziran 1'i. İyi inşallah abi. Dışı falan tamam galiba, değil mi?
Ben zaten iş tamam zaten.
Dışı. Evet. Ya dışı çok güzel tabii.
İşin taşını böyle tek tek sildik hep, tamam mı?
Hmm.
Fırçayla sildik. Ondan sonra beyaz çizgileri koyduk, kemeri koyduk işte.
Hmm.
Evet. Zaten dükkanı araba alıyoruz.
Hmm. Burayı ne yapacaksın peki?
Ya böyle dükkan ya boş değerlendiriyoruz yani.
Gene boş. Aynen. Hmm.
Burayı başka bir şey yapamaz.
Evet. Belki gene garaj olabilir.
Bu garaj olur.
Gelenler arabasını çeker.
Ha buraya zaten şey yapacağım böyle. Malzeme yeri böyle alet malet koymak için.
Evet.
Çünkü her şey sağa sola karıştı birbirine. Ha buraya toparla, döşem için abi geriye kadar şey yapacağım buraya böyle. Tahtadan dedim abi yere çekeceğim.
Hmm.
Yaşayanın yerine şey buraya raf raf yapacağım buraya.
Hmm.
Tamam mı? Altları sandık şeklinde olacak.
Hmm.
Yani aletlerini koyacaksın buraya. Ne alsa buradan alır.
Tamam.
Şimdi hep dağıldı diğer arkadaş. Bir şey aramak için bir saat arar yani.
Evet. Ya böyle bir işletmeye de böyle bir depo alanı aslında.
Evet. Ya böyle işletme ziyade evinde ihtiyacı mesela.
E tabii. Ha sen atölye yok muydu? Evet.
Atölye vardı orada da.
Ha şey tarafı. Tamam.
Atölye orada var ama atölye çalışmıyor.
Tamam. İyi abi, kolay gelsin.
Evet, iyi sağ olasın.
Kolay gelsin.
Ya böyle bahçelerde gezerim.
Bahçelere mi geliyorsun?
Ya hava yağdı bugün.
Ben de sabahtan beri abi belliydim ya bahçeyi.
He.
Belledim bayağı. Saat 5'ten beri çalışmıyorum.
Yok ya beşte mi?
Bir de gittim camiye öyle.
He.
Cuma sabah namazını kıldım, daha hiç yatmadım ama şimdi böyle yatak araya yatmak istiyor.
Tamam aynen, dinlen abi.
<laughs> Bir saat dinlemem lazım.
Sesin çıkmayın. İyi. Hadi
İyi hadi
Hadi kolay
kolay gelsin abi.
görüşürüz.
gelsin.
Sağ olasın.
Eyvallah. Oo bak bayağı renklenmiş anne çalılar falan.
Bunlar da geçen sene mi diktik ya? Ondan önceki sene mi? Şurada bir tane vardı işte büyük. O saksıdaydı, onu taşıdık. Buraya da bir tane ize inince alalım bir taflan ya. Şuraya da ekelim. Ben de buraya ne ekecektim ya? Bir şey diyordum. Ekmek değil, dikmek daha doğrusu. Tohum ekilir, fidan dikilir. Önemli değil. Lahanalıklar. Atasporumuz ya. Birisi hemen lahanaları ekmiş.
Aman.
Şu oynuyor, dikkat et. Ha, limonlar güzel. Sürmüş, filizlerini atmışlar bak. Bu güzel. Bunu da yeni diktim. Herhalde 1,5-2 ay falan oldu. Sen niye sürmedin filizlerini? Nazlanıyorsun. <clears throat> Likapalar çiçeklerini koparmıştım da bunları kaçırmışım. Bunları da alalım. Şimdi başka var mı? Yok. Bunlar da güzel, böyle yaprakları şey oldu, dikkat edersen gür gür canlı canlı.
Hmm.
Çok güzel bir karışım yaptım buna. Bir fidan dikerken var ya, yani sonradan bunu toprağın altına inemiyorsun ya. O zaman çok zengin, biraz da böyle geniş bir karışım yapmak lazım. Sonra üstünden verdiğin bunun gibi olmuyor.
Hmm.
Bunu yani 3-4 sene daha düzgünce köklerinden besleyecek, belli seviyeye getirecek. Ondan sonra gübrelemeni yap. Ama dikerken toprak karışımı çok önemli. Bu sen bilirsin mesela tarla tarımında da işte o tohum yatağı hazırlığı var ya.
Evet.
O tohum yatağını ne kadar iyi hazırlarsan verim o kadar yüksek olur. Tohum yatağı kötüyse üzerine ne yaparsan yap. Bir de şu çay fidanlarına bakalım. Zaten bitirelim bunu. Harzem bak ne güzel canlandı fidanlar. Yani şu sürgünleri falan çok uzun ve dipten kardeşlemişler. Yani tek gözden çıkıp iki kardeş olarak büyüyorlar. Bu iyi bir şey. Şu boğum araları var ya, yani boğum arası dedim şu iki yaprak arasındaki mesafe.
Hmm.
Bu ne kadar dar olursa çayın rekoltesi o kadar yüksek olur, o kadar ağır olur. İçerisindeki kuru madde miktarı fazla demektir. Bunun ve sağlıklıdır demektir. Boğum araları da güzel. Bunun da yine çok zengin bir karışımla dikmiştim. Üzerine dün işte sıvı gübre de verdik. Yani bu fidan dipten de sürüyor bak. Yani şunlar da yeni sürgünler bak, görüyor musun?
Hmm.
Bir sürü var içerisinde ve birçoğu çift kardeş olarak çıkıyor. Yani bu çok kısa sürede kapatacak. Tamamen fidan dibindeki fidan yatağını düzgün yaptık diye oldu bu.
Hadi bakalım.
Evet.
Güzel. Ya ben böyle bazen işte geziyorum arazi. Mesela bir günü buna ayırdığım oluyor. Bir uygulama yapıyorum. Onun sonuçlarını böyle gözlemlemek istiyorum. Yani ne kadar fark etmiş. Veya işte o çok güzelse oturup karşısında bir 10 dakika 15 dakika falan seyrediyorum. Beni çok motive ediyor. Güzeli severim. İyi iyidir ya.
Evet.
İyi iyidir. İnsanlar genelde şey yapıyorlar, fark ediyor musun? Ya bunu kendine yakıştırıyor mu, yakıştıramıyor mu, nazar mı olurum diye düşünüyor. Ya işte fena değil. Mesela çok güzel bir şey diyemiyor ki ya bu çok güzel. Ya güzel, iyi işte. İyi, iyi şeyi ön plana çıkarmak lazım. Biraz da şu motivasyon olabilir. Ben şimdi desem ki mesela ya işte durum çok iyi değil, işte şöyleyiz böyleyiz. Hani sırtımı sıvazlarsın değil mi? Ama desem ki ya çok iyi, biraz böyle ukala gibi bir tavır olur ya. Galiba o denklemden kaçıyorlar ama ben güzeli iyiyi seviyorum. İyi iyidir. Şurada bir bel çantası bakalım ya. Çıkan hayırlı işler. Tamam. Abi ne düşünüyorsun?
Bakıyorum.
<laughs> Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Abi şöyle bir bel çantası var mı ya? Böyle not defterini alabilecek, pense mense koyulabilecek. Böyle bir çalışma çantası yani.
O kadar öyle teferruatı yok.
He, ufak mı o?
Bildiğimiz şey çantalar var da bu. Çay toplarken telefon koyabileceğin küçük çapta bel çantalar var diğer dükkanda.
He. Şey mi?
Züccaciye tarafında.
Tamam. Bir bakayım oraya abi. Kolay gelsin.
Sağ olun. Buyurun.
Eyvallah. Hmm.
Ne tartısı?
O likapa falan tartıyorum ya.
Hmm.
Ona baktım ama dijital olsa daha iyi. Merhaba.
Merhaba.
Bel çantası varmış.
Var.
Tamam bir bakayım.
Abi şu tip mi?
Ha, aynen bunun daha büyüğü yok değil mi?
Bir de şöyle var abi. Beli lastikli. Ve beli
He.
bu düğmelemiş bunu ama
Yok tamam buradan bakabilirim.
onu şey.
Ya böyle bir tık daha teferruatlı bir şey lazım bana da.
Böyle daha çeşitli şöyle mi?
Yani biraz daha geniş olacak. Ha işte içerisinde not defteri, pense, ıvır zıvır koyulacak.
Yok abi öyle.
Şuna bir bakayım ya. Buna aslında not defteri falan sığmaz mı ya? Ha. Yani.
Bir bakalım.
Tamam.
Olmadı aklımızda olsun. Ne kadar? 40 lira mı bu? Tamam. İyi hadi kolay gelsin.
Sağ olasın.
Vardı bir iki bel çantası da böyle biraz küçük daha basit tipliydi. Ben şimdi not defterini falan da koyacağım ona. Daha geniş olsa işte pense ıvır zıvır. Bir merkeze indiğimizde olmadı oradan bakarız. Bulamazsak bunu alırız. Yağmur da yağdı. Gidelim eve tembellik edelim.
Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.